Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir kek tarifi vereceğim size. Ee, bunun için şöyle 3 tane yumurtayı karıştırma kabıma aldım. Şöyle bir su bardağından e, bir parmak eksik şekerimi aldım. Şöyle bakın çok az bir çimdik diyebiliriz. Yani çay kaşığının dörtte biri kadar tuz, e, portakal kabuğu rendemi de ekledim. Şimdi hemen bunu çırpacağım arkadaşlar. Sırada yağ var. Şöyle bakın dörtte bir su bardağı kadar e, portakal suyu var. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Yarım su bardağı sütüm var. Onu da hemen ekledim. Şöyle fazla karıştırmayacağım. 2 su bardağı unum var. 200 mililitrelik su bardaklarında. Şimdi onun içerisine 2 paket hamur kabartma tozunu ekliyorum. Evet. Bir tane de vanilya ekliyorum. Şöyle karışmasını sağlıyorum iyice. Bakın topaklanmalar çıkıyor. Onları almıyorum. Evet. Şimdi yine karışımımızı böyle alalım. Bu arada şu da var. Ee, çok az da içerisine zerdeçal koyacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Daha şöyle şu kısmı bir daha alıp geçireceğim. Yani bir çay kaşığı kadar da zerdeçal eklemiş oldum. Evet. Bu da tamam. Şimdi yavaş yavaş karışımımıza ekleyeceğiz. Evet. Evet, onun yarısını ekledik ve karıştırmaya başladık.
Böyle e, yağlı kağıdımı kelepçeli karıp kalıbıma yerleştirdim. Şimdi şöyle içerisine döküyorum. Evet, hepsini alayım. 70 derecede ya da 160 derecede fırına göre değişir. Ee, fırına veriyoruz. Kabarana kadar orada pişecek. Evet. Böyle alıyorum ve buraya getirdim. Evet arkadaşlar bakın şu şekilde pişti. Ee, bunun üzerine hemen şunu kapatıyorum ve ters çevireceğim. Evet. Önce bu şekilde yapıyorum. Evet. Bakın şimdi önünüzde açıyorum. Evet şöyle gayret. Heh. Şimdi bununla bitmedi tabii ki. Kekimin diğer tarafını alacağım. Evet arkadaşlar bu şekilde. Bununla da bitmedi tabii ki. Şimdi bakın şöyle kuşburnu reçeli hazırladım. Hafif sulandırdım. İçerisine biraz da tarçın ekliyorum. Ee, karıştırıyorum. Evet. Bakın sıcakken şöyle her yerine bundan sürüyorum arkadaşlar. Hatta akabilir şuraya böyle. Bitmiyor. Şimdi diğer kısmı göstereceğim size. Evet. Süslememizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar biraz e, soğuduktan sonra servis yapacağım. Evet arkadaşlar şöyle bir de e, dilime ayırmak istiyorum kekimi. Kokusu gerçekten e, muhteşem. Yani denemeniz lazım. Şöyle iri bir dilim aldım. Şöyle göstermek istiyorum size. Bakın.
Evet şöyle tabağıma alıyorum arkadaşlar. Ya görüntüye bakar mısınız?